Evet değerli arkadaşlar, yeniden merhaba. Ben Final Anadolu ve Fen Lisesi Kimya Öğretmeni Murat Yeşilyurt. Kaldığımız konudan devam ediyoruz. Asit ve bazlar. Evet, asit ve bazların genel bir tanımını yapmıştık. Şimdi ise asit ve bazların reaksiyonlarından bahsedeceğiz. Evet, asit ve bazların genel reaksiyonu nötralizasyon reaksiyonudur. Bir asitin bazla reaksiyona girerek tuz ve su oluşturmasına nötralizasyon demekteyiz. Bakalım, sodyum hidroksit bazı hidroklorik asit reaksiyona giriyor ve şurada sodyumla klor birleşerek sodyum klorür tuzunu oluşturuyor. Yine başka bir örnekte kalsiyum hidroksit bazı sülfürik asitle reaksiyona girmekte. Kalsiyum katyonu ile sülfat anyonu reaksiyona girip kalsiyum sülfat tuzu oluşturmakta ve yine su oluşmaktadır. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Sodyum ve klor tekrar ayrıştığı için bunlara biz gözlemci iyon demekteyiz. Dolayısıyla tuzlarda tekrar çözünen katyon ve anyona bizler gözlemci iyon demekteyiz. Evet, kuvvetli bazın kuvvetli asitle nötralizasyonu oluşan tuz, arkadaşlar gördüğünüz üzere nötr tuzdur. Yani şuradaki sodyum klorür tuzu ne asittir ne de bazik özellik gösterir. Kuvvetli baz zayıf asitle nötralize edilirse elde edilen tuz bazik tuz özelliği gösterir. Evet, mesela bunlar için değil de mesela amonyum nitrat tuzu. Evet, amonyum nitrat tuzu asidik özellik gösterir. Neden? Nitrat çünkü kuvvetli bir asitin kökünden geldiği için. Evet, kuvvetli asit zayıf baz nötralizasyonu asidik tuz olarak elde edilir.
Sülfürik asitle sodyum hidroksitin reaksiyonuna bakarsak, buradaki sodyum katyonu ile sülfat anyonu sodyum sülfat tuzu ve suyu oluşturuyor. Bunlar ikisi de kuvvetli olduğu için sülfürik asit kuvvetli asit, sodyum hidroksit kuvvetli baz. Dolayısıyla elde ettiğimiz tuz sodyum sülfat nötr bir tuzdur. Ne asidik özellik gösterir ne de bazik özellik gösterir. Peki biraz önceki verdiğim örnek gibi bakarsak amonyakla sülfürik asit reaksiyona girdiği zaman amonyak zayıf bir bazdır. Sülfürik asit kuvvetli bir asittir. Dolayısıyla bunun tuzu asidik özellik gösterecektir. Amonyum sülfat tuzu evet, asidik özellik gösterecektir. Bazlar açısından bakarsak sodyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Asetik asit şurada görüldüğü üzere zayıf bir asittir. Evet, sodyum asetat tuzu bazik özellik gösterir. Çünkü neden? Sodyumdan gelen bazik kuvvet asetattan gelen asidik kuvvetten daha fazla. Evet, zayıf bazdan gelen katyonlar suda asidik çözelti oluşturur. Evet, amonyum klorür artı su, amonyum artı su, iki yönlü reaksiyon, amonyak artı hidronyum iyonu. Zayıf asitten gelen anyonlar suda bazik çözelti oluşturur. Bakalım sodyum florür zayıf asiti artı su ne oldu? Sodyum artı flor anyonu. Peki flor suyla etkileşti ve sudan bir hidrojeni aldı. Hidrojen florür oldu. Bir de hidroksil anyonu oluştu. Demek ki zayıf asitten gelen anyonlar suda bazik çözelti oluşturur. Evet, şurada gördüğümüz üzere zayıf asitten gelen anyon suda bazik bir durum oluşturdu.
Evet, asit baz reaksiyonlarında metal oksitlerin asitlerle reaksiyonu nasıl olur? Metal oksit. Mesela demir oksit, bakır oksit, kalsiyum oksit, magnezyum oksit. Evet, bakalım metal oksit artı asit yine bir tuzumuz oluşacak. Artı su. Sodyum oksit. Hidroklorik asitle reaksiyona girdi. Ne oldu? Sodyum klorür. Tuz artı su. Evet, yine bir başka örnek. Mesela bakır oksit nitrik asitle reaksiyona girdi. Bakır nitrat tuzu artı su oluştu. Demek ki değerli arkadaşlar, metal oksitlerin asitlerle reaksiyonu sonucu bir tuz ve su elde ediliyor. Evet, şimdi ametal oksitlerin su ile reaksiyonu. Değerli arkadaşlarım, ametal oksitleri ne olabilir? Karbon dioksit, kükürt dioksit, değil mi? Azot oksitler. Bunlar ametal oksitleridir. Yani periyodik cetvelin sağ tarafına doğru olan elementlerin meydana getirdiği oksitler. Evet, karbondioksit suda çözünme denklemine bakarsak karbondioksit artı su karbonik asit oluştu. Karbonik asit de asidik özellik gösterdi. Yine sülfürik asit, dikkat edersek suyla reaksiyona girdi. Ne oldu? Sülfüröz asit oluştu. Sülfüröz asit de yine bir asidik özellik gösteren bileşiktir. Evet, azot oksitlerin suda çözünme denklemine bakarsak azot oksit suyla beraber nitrik asit oluşturdu. Nitrik asit de ayrıştı. Hidrojen anyonu, hidrojen iyonu artı nitrat kökü oluştu. Demek ki ametal oksitleri suyla reaksiyona girdiği zaman asidik özellik gösteriyor. Ancak ametal oksitlerin oksijen sayısı 1 olanlar nötrdür. Herhangi bir asidik özellik göstermez. Demek ki karbon monoksit, azot monoksit bunlar asidik özellik göstermiyor değerli arkadaşlarım.
Evet, diğer bir reaksiyon türümüz amfoter metal artı baz reaksiyonları. Evet, amfoter metaller. Metallerin bir kısmı amfoter özellik gösteriyor. Yani hem asitlerle reaksiyona girebiliyor hem de bazlarla reaksiyona girebiliyor. Biz ne demiştik? Asitlere karşı baz gibi davranan, bazlara karşı asit gibi davranan maddelere biz amfoter madde diyoruz. Peki nedir amfoter maddeler? Alüminyum, çinko, kalay, kurşun, krom gibi metaller amfoter metallerdir. Peki bakalım, amfoter metal artı baz. Tuz artı hidrojen gazı oluşur. Evet, alüminyum artı sodyum hidroksit. Sodyum alüminat artı hidrojen gazı. Çinko artı sodyum hidroksit, sodyum çinkat artı hidrojen gazı açığa çıktı. Evet, metaller, amfoter olmayan metaller bazlarla reaksiyon vermez değerli arkadaşlar. Bakın burada kalsiyumun amfoterlik özelliği yok. Asitlerle rahatlıkla reaksiyona girebilir ancak bazlarla reaksiyona girmez. Evet, diğer bir reaksiyon türü metal oksit artı su reaksiyonları. Değerli gençler, metal oksitler genellikle asidik özellik gösterir. Özür dilerim, metal oksitler genellikle bazik özellik gösterir. Önce hidroksit, sonra hidroksil oluşur. Evet, reaksiyonlarına bakarsak işte kalsiyum oksit bir metal oksiti artı su oluşan bileşik ne olacak değerli gençler? Kalsiyum hidroksit olacak. Kalsiyum hidroksit de bir bazdır. Değil mi? Çözündüğü zaman kalsiyum artı iki tane hidroksil iyonunu bırakacak. Mesela magnezyum oksit. Suyla reaksiyona soktuğumuz zaman magnezyum hidroksit oluşacak. Stransiyum oksit yine stransiyum ve hidroksit iyonları oluşacak. Peki amonyak ve suyla reaksiyonu amonyum hidroksit, bu da yine bazik özellik gösterecektir.
Evet, metallerin asitlerle reaksiyonu. Aktif metaller. Aktif metaller elektron verme eğilimi hidrojenden daha fazla olan metallere diyoruz. Mesela sodyum, potasyum, kalsiyum, demir, magnezyum, çinko, nikel, krom, kurşun, kalay. Bunlar birer aktif metaldir. Ancak elektron verme eğilimi hidrojenden düşük olan altın, platin, civa, gümüş, bakır gibi metaller ise pasif metallerdir. Pasif metaller de kendi içerisinde ikiye ayrılır. Soy metaller, bir de yarı soy metaller. Soy metaller altın ve platindir. Yarı soy metaller bakır, gümüş ve civadır. Evet, aktif metaller asitlerle reaksiyona girdiği zaman hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Evet, şurada gördüğümüz üzere sodyum asitle reaksiyona giriyor. Sodyum klorür oluşuyor. Artı hidrojen gazı açığa çıkıyor. İşte magnezyum, magnezyum sülfat tuzu oluşuyor. Artı hidrojen gazı açığa çıkıyor. Demir hidrojen klorürle reaksiyona giriyor ve demir klorür tuzu artı hidrojen gazı açığa çıkıyor. Evet, bakır, gümüş, civa, altın ve platin gibi pasif metaller oksijensiz asitlerle reaksiyon vermez. Yani değerli gençler, bakır hidrojen klorürle, mesela gümüş hidrojen bromürle. Dikkat ederseniz şu asitlerin hiçbir tanesi oksijenli asit değil. Dolayısıyla bunlar ne yapmaz? Herhangi bir reaksiyon vermez. Bunların reaksiyon vermesi için bakır, civa, gümüş bunların reaksiyon verebilmesi için oksijenli asitlere ihtiyaç vardır. Yani sülfürik asit, nitrik asit gibi oksijenli asitlere ihtiyaç vardır. Evet. Bakır, gümüş, civa gibi soy metaller Nitrik asit ve sülfürik asitle reaksiyona girerler. Ancak hidrojen gazı çıkarmazlar. Diğer metallerle reaksiyona girdiği zaman değerli arkadaşlar hidrojen gazı açığa çıkıyordu değil mi? Kalsiyum hidrojen klorürle reaksiyona girdiği zaman kalsiyum klorür artı hidrojen gazı açığa çıkıyordu. Veya demir reaksiyona girdiği zaman hidrojen gazı açığa çıkıyor. Ama burada hidrojen gazı açığa çıkmıyor. Nitrik asit ile azot oksit, azot monoksit, azot dioksit, kükürt dioksit veya sülfürik asit ile reaksiyona girdiği zaman kükürt dioksit gibi gazlar açığa çıkar. Azot monoksit mi, azot dioksit mi çıkacağı asitin seyreltik veya derişik olmasına bağlı. Bakalım, bakın bakır seyreltik nitrik asitle reaksiyona girdiği zaman azot monoksit çıkıyor. Bakır nitrat artı azot monoksit artı su. Yine aynı bakır derişik nitrik asitle reaksiyona soktuğumuz zaman yine bakır nitrat tuzumuz bu sefer azot monoksit değil azot dioksit artı su oluşmaktadır. Evet, bakır seyreltik sülfürik asitle reaksiyona girmez. Ancak derişik sülfürik asitle reaksiyona girdiği zaman bakır sülfat tuzu artı kükürt dioksit artı su oluşur. Yine gümüş sülfürik asitle reaksiyona girdiği zaman gümüş sülfat, kükürt dioksit artı su. Evet, civa nitrik asitle reaksiyona girdiği zaman civa nitrat, azot dioksit artı su molekülü oluşuyor. Altın, platin gibi pasif metaller oksijenli asitlerle de reaksiyona girmez değerli arkadaşlar. Altın ve platin gibi soy metaller oksijenli asitlerle de reaksiyona girmez. Bunları reaksiyona girmesi için, bunların çözülmesi için kral suyu dediğimiz 3 birim hidroklorik asit, 1 birim nitrik asit karışımı ancak bunlara etki eder. Bakalım, altın sülfürik asitle reaksiyona girmiyor. Platin nitrik asitle reaksiyona girmiyor.
Evet, diğer asit baz reaksiyonlardan karbonatlı bileşiklerin asitlerle reaksiyonu. Evet, sodyum karbonat. Bazik bir özellik gösteriyor değil mi genç arkadaşlarım? Artı hidroklorik asit. Ne olacak? Sodyumla klor birleşecek. Sodyum klorür, karbondioksit artı su açığa çıkacak. Evet, kalsiyum karbonat artı hidroklorik asit ne olacak? Kalsiyum klorür, karbondioksit artı su meydana gelecek. Sodyum bikarbonat yine sodyum klorür, karbondioksit artı su oluşacaktır. Demek ki karbonatlı bileşiklerle asit reaksiyona girdiği zaman karbondioksit açığa çıkmaktadır. Evet, asidik oksitler. Asidik oksitler değil mi? Kükürt trioksit, karbon dioksit. Bunlar asidik oksitlerdi. Bunların bazlarla reaksiyonu sodyum karbonat tuzu artı su, potasyum sülfat tuzu artı su oluşmaktadır. Evet, başka bir reaksiyon amfoter metal oksitler artı asitlerle ve bazlarla reaksiyonu. O halde bakalım. Çinko amfoter bir metaldir değil mi arkadaşlar? Kalay amfoter bir metaldir. Krom amfoter bir metaldir. O halde bunların reaksiyonları nasıl olur? Çinko asitle reaksiyona girdiği zaman çinko oksit ne olacak? Çinko katyonuyla klor bir tuz oluşturacak. Çinko klorür artı su meydana gelmektedir. Peki yine aynı çinko oksit bazla reaksiyona girer mi? Amfoter olduğu için reaksiyona girer ve sodyum çinkat oluşturur artı su oluşur. Bu reaksiyonu kullanılarak paslı metallerin pası giderilebilir. Mesela demir oksit nedir? Pastır değil mi? Şurada gördüğünüz üzere bu reaksiyon asitle muamele edilip üzerindeki pas çözülmüştür. Yine asitler kullanılarak camların üzerine çeşitli isimler yazılabilir, desenler koyulabilir. Camlara etki eden asit hidroflorik asittir.
Değerli arkadaşlar, şunlara dikkat edelim. Tuz ruhu ve çamaşır suyu birbirine karıştırıldığında evde temizlik için aldığımız, temizlik için kullandığımız kimyasallar bazen bazı insanlar karıştırıyorlar. Daha etkili olsun diye. Halbuki bu yanlış bir durumdur. Çünkü neden? Bizim aldığımız ve kullandığımız malzemelerin bazıları asidik özelliklidir, bazıları bazik özelliklidir. Veya ikisini birlikte karıştırdığınız zaman farklı bir bileşik meydana gelebilir. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bakın, evde tuz ruhu aldığımız hidroklorik asit, çamaşır suyu, sodyum hipoklorit. Bunlar ikisini birbirine karıştırdığımız zaman sodyum klorür, bir tuz oluşuyor. Artı su, artı klor gazı açığa çıkıyor. Bu klor gazı çok ciddi derecede yükseltgen bir madde. Dolayısıyla soluduğumuz zaman çok ciddi sağlık problemleri yaşayabiliriz. Yine amonyak bazik bir çözelti asitle reaksiyona soktuğumuz zaman amonyum klorür açığa çıkar ve kendi gerçek işlevini görmez. Yememize içmemize dikkat etmemiz gerekiyor çünkü kanımızın belli bir pH değeri var gençler. Eğer fazla asidik çözelti yersek kanımızın pH'sı düşer, asidoz olur. Eğer bazik gıdalar tüketirsek kanımızın pH'sı yükselir ve alkalidoz dediğimiz sağlık problemleri oluşabilir. Evet, son olarak değerli arkadaşlarım, asitlerle çalışırken şu güvenlik işaretlerine dikkat edelim. Asitler koroziftir. Döküldüğü yeri tahriş eder, dokulara zarar verir, canlılara zarar verir. Dolayısıyla asitlerle, bazlarla çalışırken sağlığımıza çok dikkat edelim. Gereken güvenlik önlemlerini alalım. Değerli gençler, asit ve baz konumuzun sonuna geldik. Hepinize esenlikler diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.